Herkese merhabalar, Lezzet Siteme hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan herkesin çok seveceği, görüntüsüyle ve lezzetiyle yumuşacık pizza poğaçası hazırladım. Kahvaltılarınıza, çay saatlerinize, çocukların beslenmesine bu nefis pizza poğaçalardan kolaylıkla yapabilirsiniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifin malzeme listesini açıklamalar kısmına yazıyorum ve tarifimizin yapımına geçiyorum. Pizza poğaçanın hamuru için yoğurma kabına bir paket kuru maya, 1,5 su bardağı ılık süt, 2 tatlı kaşığı toz şekeri alalım. Çırpma teliyle maya ve şeker çözülene kadar karıştıralım. Ardından içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurta beyazı içine, sarıları üzerine sürmek için bir kenara ayıralım. Tekrar çırpıcıyla karıştıralım. Ardından üzerine 5,5 su bardağı unu 2 veya 3 aşamada kontrollü ekleyelim. Önce unun birazını ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Sonra çırpma teliyle karıştırıyorum. Kalan unu ekliyorum. Telle karıştırmak zorlaşınca elimle hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Un ölçüsü un kalitesine göre değişebilir. Mutlaka kontrollü ekliyoruz. Katlama ve yumruklama yöntemiyle yumuşacık bir hamur yoğurdum. Gördüğünüz gibi. Hamuru elime alıyorum. Görüyorsunuz hamurun yumuşaklığını. Elime hafif yağ batırıp yoğurma kabına sürüyorum. Tekrar yoğurma kabına koyup üzerini kapatıyorum. Ilık ortamda 1 saat mayalanması için bekletiyoruz. 1 saat sonra mayalanan hamurun üzerini açıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz 2 katına çıkmış. Mayalanan hamurun havasını hafif elimle yoğurarak çıkarıyorum. Sonra çok hafif yağ sürdüğüm tezgahın üzerine alıyorum. Ve elimle hamuru kısa bir toparlıyorum. Daha sonra tam 12 eşit parçaya bölüyorum. Kestiğim parçaları elimle yuvarlayıp beze yapıyorum. Bezelerin hepsini bu şekilde tamamlıyorum. Yağlı kağıt serili tepsiye aralıklı olacak şekilde diziyorum.
Sonra üzerini temiz bir mutfak beziyle örtüyorum. Ortalama 20 dakika tekrar tepside mayalandırıyoruz. Sonra elimizle veya bardağın alt kısmıyla hafif yağ sürüp bezenin ortasına çukur yapıyoruz. Bu şekilde malzemeyi yerleştireceğimiz çukura hazırladım. Malzemeyi koymadan önce kenarlarına yumurta sarısını sürüyorum. 2 tane yumurta sarısına 1 tatlı kaşığı süt ekliyorum. İyice karıştırıp bir fırçayla kenar kısımlarına yumurta sarılarını güzelce sürüyorum. Ortasına kullanacağımız, arzu ettiğimiz malzemeyi yerleştiriyoruz. Kullandığım malzemeler beyaz ve kaşar peynir, domates, biber, sucuk ve zeytin kullandım. Önce beyaz peynirleri ortasına bu şekilde yerleştirdim. Beyaz peyniri köy peyniri olarak kullandım. Sonra rendelenmiş kaşarları yerleştiriyorum. Üzerine dilimlenmiş sucukları yerleştiriyorum. Ardından domatesleri, biberleri de yerleştirip son olarak zeytinleri üzerine koyduktan sonra pizza parçalarımız pişirmek için hazır. Önceden ısınan 190 derece fırında altı ve üzeri kızarana kadar ortalama 25-35 dakika arası pişiriyoruz. Her fırın farklı pişirir, pişirme süreleri değişir. O yüzden kontrollü pişiriyoruz. Pişen pizza poğaçaların altı ve üzeri kızarınca fırından çıkarıyorum. Mis gibi kokusuyla, muhteşem görüntüsüyle nefis pizza poğaçaları soğumadan sıcak servis yapıyoruz. İsterseniz fırından çıkarınca poğaçanın üzerine biraz daha rendelenmiş kaşardan koyup tekrar sıcak fırına verin. 1-2 dakika bekletip kaşarlar eriyince çıkarın. Pizza poğaçalar daha güzel oluyor. Bu şekilde de yapmak isterseniz tercih size kalmış. Bu güzel pizzalardan fazlaca yapıp dondurucuya da kaldırabilirsiniz.
Poğaçalarımızın iç dokusunu görmeniz için bölüyorum. Gördüğünüz gibi içi de güzelce pişmiş. Kesinlikle bu güzel pizza poğaça tarifimi denemelisiniz diyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olup sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. Bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.